Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ve bugün traktör oyunu oynuyoruz. Traktör oyunu. Oynayalım o zaman, hadi bakalım. Balya bağlıyoruz arkadaşlar. Hadi oynayalım o zaman. Balya bağlayacağız arkadaşlar ya. Bir tane tarla var, balya bağlayacağız. Bağlayalım o zaman be. Evet arkadaşlar, Minecraft sevenler ve Farming Simulator sevenler, yani hem Minecraft hem de Farming Simulator yeni, ay Farming Simulator sevenler, yani ikisini de sevenler, onları söylüyorum arkadaşlar. Onları yani Minecraft ve Farming seven arkadaşlar. İkisi, ee, sevenler like atsın, sevmeyenler ikisini de veya Farming'i veya Minecraft'ı. Minecraft'ı sevmeyenler bir yazsın. Farming'i sevenler üç ay iki yazsın. Ya da ikisini sevenler dört yazsın yorumlara arkadaşlar. Tarla bitiremedik be arkadaşlar be. Tarla bitsin mi artık be? Bitmiyor arkadaşlar. Traktör yavaş arkadaşlar ya. Yavaş traktörü hiç sevmem ya. Bir dakika arkadaşlar. Hmm. New Holland'ı alabiliyoruz değil mi?
Kaç paramız var? Aslında bu da birazcık yavaş da ama ondan hızlı biraz sanki arkadaşlar. New Holland'ı sevenler bir ay New Holland'ı sevenler on bir yazsın. Fa, ee, hani gerçek hayatta. Gerçek hayatta ama büyük olanlar arkadaşlar. Gerçek hayatta Dyna altılı olan Farming Simulator, ay Dyna altı olan e, Massey Ferguson'u yani yani Dyna D, D Y N altı var ya arkadaşlar. Yani o e, D Y N altı Massey Ferguson'u sevenler on üç yazsın arkadaşlar. Şey işim vardı da yani söyleyemedim. Evet arkadaşlar. Balyaları alalım. O da bağlasın kendisi. Dizelim balyaları arkadaşlar. Balya almak da uzun sürüyor ya biraz arkadaşlar. Öyle değil mi? Böyle gerçekçi olsa böyle eğlenceli olur. Sarar yani. Birazcık sarıyor bu ya. Keşke böyle böyle gerçekçi oyunlar veya güzel oyunlar paralı olmasa. Keşke arkadaşlar ama paralı, yapacak bir şey yok. Of.
Arkadaşlar benim PlayStation'ım var. Hem de beş. Ben de Farming Simulator yirmi beş yüklüyor. yirmi beş sevenler e, yirmi bir yazsın. on sekiz sevenler e, yirmi iki yazsın arkadaşlar. Arkadaşlar TikTok'tan takip etmeyi unutmayınız ha. TikTok'ta e, traktör videoları paylaşıyorum. İsmim ne biliyorsunuz mu? Tatar Usta, tamam mı? Tatar Usta yazın. Bir tane böyle arkasında goble var. Bir tane de e, traktör var, tamam mı? Yani Massey Ferguson traktörü, arkasında da zaten goble var. O oyun ben yani. Büyük harflerle yazılmış Tatar Usta yazıyor. O küçük harflerle değil arkadaşlar. Tamam, balyalar bitti arkadaşlar. Bir dakika. Bunu ya baksana otuz altı basıyor, bu ne ya? Ben ma masayı satayım ben bir. Ee, dur ama dur. Şeyi yerine bırakalım. Bunu bırakalım. Masayı satalım biraz arkadaşlar ya. Bak bakın burada koyunlarımız var. Kenarda da zaten römorkumuz var. O mavi olan da şu. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Komik yaşam oluştu şu an. Telefonda var ya arkadaşlar, telefonda oynadım bunu. Yani şu anlık bilgisayarda oynuyorum zaten, mouse'u görüyorsunuzdur. Arkadaşlar var ya bir telefonda var ya bir traktörler, bir biçer döverler, öf. Bir de tarlalar. Orada bayağı bir şeyler kasmıştım arkadaşlar ya.
Satalım şunu ya. Massey Ferguson sat. Sat gitsin abim be. Sat abim be. Al şunu be abi. Başka traktör traktör var mı? Yok. Tamam şunu da satalım zaten şu balyaları. Onları da satsak zaten para gelir. Arkadaşlar tamam neyse tamam.